Burada belki konuşulması gereken Topçu, Anadoluculuk düşüncesinin bir üyesi, belki uzak üyesi, belki yakın üyesi konuşulabilir ama Anadoluculuk düşüncesinin bir üyesi olmayı Paris'te mümkün kılıyor kendisi için.
Bu Anadoluculuk ama daha önceki Kemalist Anadoluculuk değil. Zaten ayrıştıktan sonra biraz da Topçu'nun içine dahil olduğu bir fikir. Yani biraz Anadolu'yu, Anadolu kimliğini biraz da Antik Yunan'dan hareketle, Anadolu'nun antik medeniyetlerinden hareketle kuran bir Anadoluculuk var. Bir de Anadolu'yu Müslümanlıkla yoğrulmuş, Türklerin gerçek kimliğini, gerçek karakterlerini kazandıkları bir coğrafya olarak gören bir Anadoluculuk var. 1950'lerde bu iki Anadoluculuk ayrılıyor. Topçu ikincisinden.
Evet.
İkincisini de daha fazla İslami kimlikle yoğurma taraftarı olanlardan. Yani orada da yine Remzi Oğuz Arık'tan vesaire ayrışır Topçu. Topçu günün sonunda aslında böyle daha yoğun İslami kimliği, İslami kavramları, İslami tarihi daha yoğun bir şekilde düşüncesine dahil eden bir isim olarak karşımıza çıkar.
Daha sonra.
Tabii gittikçe bu yoğunluk artar Topçu'da.